Merhabalar arkadaşlar. Ben Burak Oyunda. Tam şaka yapıyorum ha. O kalbim iniyordu. <coughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu hatırladığınız gibi kanser oyunu vardı. Heh, Süper Lig oyunu. Evet. Bu da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, bu arada arkadaşlar, daha yeni kayıt aldım. Yanlışlıkla kaydı silmiş bakayım fark etmeden. İşte tekrar gittim. Onda 6-5 yenmişti. Neyse, devam edelim. Biz aga.
Çiçek Sepeti'nde yepyeni çikolatalar aynı gün teslimat seçeneğiyle.
Ya, bırakın, yemin ederim. Arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş derbi maçı. Önceden biliyoruz ki arkadaşlar. Yok, bilmiyoruz. Şey maçı yapmıştık. Beşiktaş ile yani Beşiktaş Galatasaray derbi maçı vardı. Abi son dokunuşlar acayip riskli oluyor derken Galatasaray'dan Icardi'nin golü gelebilirdi. Şimdi yazın Hakim Ziyech. Hakim Ziyech dışarıdan sektire sektire geliyor Galatasaray. Galatasaray diyorum. İlk 3 farklı şeyle deneyeceğiz. Abi yemin ederim verdiğimiz gole bak ya. Ma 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 bak. Ma bak. Ya hayır. Yes, son saniye golü. Son saniye golüyle Beşiktaş'la. Arkadaşlar bazen yes, bu arada arkadaşlar şey dediğim gibi sponsorluk gibi anlaşılmasın diye ben direkt reklamlarda kapatıyorum. Bu arada 2-1 oldu. Abi gerçek derbiyi yapalım mı lan? Harbi. Harbi harbi. 2-1'de kalsın. Gol de atmayalım. Neyse gol yedik. Tamam tamam, o zaman 3 olsun. Ne? Ya beyler, bu oyun bozuk atmadım ya. Abi zaten kanser eder oyun ya. Bozuk bu oyun ya. Ya dayı nasıl? Çevirdi, çok güzel, çok güzel. Bozuk bu oyun. Bakın. Hayır hayır. Direktmen ileri vurması gerekiyor. Abi bu çocuk nasıl çıkarıyor? Tamam. Çok güzel. Yes, çok güzel yeniyoruz arkadaşlar Beşiktaş'ı. Bu arada Beşiktaş'ı normalde seviyorum. Ben amına koyayım, çıkan videoya bak amına koyayım ya. Çıkan videoya bak. Al Konyaspor falan herhalde. Bizim arkamızda 903 Kasımpaşa mı olmuş? Hatay Spor'a koyayım. Bir baktım iyi Kasımpaşa.
Alanyaspor Kasımpaşa'yı yenmiş. Oo. Üç kere çıkmış lan Kara Gümrük yanıyor. Polis beni. Hemen bakalım. Gaziantep Spor mu? Ya Beşiktaş çıkmış. 8-1 yenmiş bu arada Beşiktaş. <coughs> Arkadaşlar şimdi çok heyecanlıyım. Bazen reklam giriyor. Direktmen durduruyorum. Videoyu ben kaydına. Abi editleyeceğim. Bir an editlemesim geliyor. Ama sinir, pardon, editlerim varmış. Yani arkadaşlar çok sinirim bozuluyor. Bak bu oyunlara şöyle yaklaşacaksın aga. Allah. Oğlum bak Beşiktaş'ı yenip de Antalya Spor'a yenilmek. Acayip severim. Geceler boyu sesiyle uyandım. Olmadı. Olmadı. Hadi be Didier Drogba attı. Çevrildi. Oğlum Didier Drogba gerçi bize. Ya oğlum okuyayım ya. Ters geldi mi ters mi oluyor harbi? Oğlum bizi topuk golü atsaydık mı ya? Şöyle Didier Abi topuk golü geldi mi? Neden tek bakıma Didier Drogba geliyor? Panenka geldi mi Icardi geliyor. Arkadaşlar hiç anlamıyorum ya. Yani Icardi geldi mi hiç anlamam da. Penaltı dedim mi Enner Valencia geliyor aklıma. Hey hey hep şeyden atıyor. Trivela geldi dedim indi abicim mis. Ricardo Quaresma yerine arkadaşlar. Şaka yapıyorum oğlum. Ricardo. Quaresma'nın yerine. Kanka nasıl gol geçmez? Hayır ya, yakın oynadım. Şöyle. Bak. Tam taktiği buldum beyler. İzle. İzle. Gidiyorduk ha. Gidiyorduk. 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 E ama gidiyorduk. Ya bu ne abi? Abi. Ya. Kendi kaleme atıyorum. Hayır. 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 Gol. Antalya Spor'a bir no. Tamam Antalya'ya bir şey yapıyorum da. Hayır ben şunu nasıl okuyayım. Şimdi ise Konyaspor'la Fenerbahçe ilkten yenilmiş. Oğlum Başakşehir'e yenilmiş ya lan Fener. Aa, bunun çok saçma sapan şeyler olmuş. Şimdi Konyaspor'la Galatasaray karşı karşıya. Ya amına koyacağım.
Çikolata.
Arkadaşlar şu oyunu bir bitmesin de. Ya arkadaşlar Part 3, Part 2 falan gelecek. Zaten benim Part 1'im vardı. Ama arkadaşlar siz isterseniz diğer takımlarda da oynayacağım. Bakın yorumlara Galatasaray, Karagümrük, yani polis yani Karagümrük falan yazarsanız arkadaşlar ben direktmen okur okur geçer. O kalp bırakıp beğenirim. Buna koyayım. Gol yedik. Ya hay Can Demir. Can Demir abi videoyu. Şimdi geldi. Geldi. O saysam o saysam Galatasaray'a değil bakayım. Antalya, ay Konyaspor. 1-1 1-1 1-1. Bak bunda abi. Hayır. Ben var ya bir keresinde finalde eğlenmiştim ben hani. Avradım ya. Onun avradım ya. Arkadaşlar. Aldık. Aldık 2-2. 2-2. Saçma sapan yediğimiz golün hatasını böyle telaffuz ediyoruz. Şimdi geldi. Messi. Messi bizde olmasa bile Messi. Messi çekti. Vurdu Buffon. Lan. Ronaldo çekti, vurdu Buffon. Şimdi Karnaval. Karnaval ile atak devam ediyor. Karnaval. Ronaldo. Enfes bir gol. Tamam. Tamam. Sakin. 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 Oğlum orada karate yapar gibi. Top ile. Aga top ile orada hani öyle bir sekti geldi, sekti geldi, sekti geldi. Kırbaç olur ya. Zız zız zız. Ve maç bitiyor. Galatasaray alıyor.
Sen de rutinlerini bırak.
Arkadaşlar kupayı alıyoruz mis gibi. Böyle bu serinin Beşiktaş'ta, Fenerbahçe ile <coughs> Trabzon ise bilmem Konyaspor hangi takımla gelmesini isterseniz o takımla yapacağım arkadaşlar. Bilmiyorum, burada zaten çeşitli takımlar var. Siz arkadaşlar hangisini isterseniz şöyle göstereyim. Hani Karagümrük var işte, Kayserispor var, Giresun var, Antalya var, Fenerbahçe var, Adana var, Antalya var, Alanya var, Antalya var. Böyle böyle çeşitli Şeyler var. Mesela Gaziantep Spor seçebilirsiniz. Kasımpaşa gibi şeyleri, bütün seçenekler var burada. Hani Süper Lig'in tamamı bile olsa bile olmasa da bile hani çoğu da var arkadaşlar. İstediğiniz gibi seçip yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.